Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine korkunç korkunç eee komiklere bakıyoruz arkadaşlar. Hemen video geçmeden bir like arkadaşlar, kanalımıza abone olun, zil basmayı unutmayın arkadaşlar, çok mutlu oluruz. Video geçelim. Evet. Aha. Şu an kaçırmış psikoloji. Aha. Arabaya geçti. Biraz sesini girelim. <laughs> Adam, adam kaçıyor. Ay, bisiklete gireceğim ben. Aha. Aha kadın. <laughs> Aha. Burada bebek korkutma şakası. Aha. Arkadaşlar şurada bir şey var. Bak toprağın altına çıkıyor. Hayır hayır. Çıkmıyor toprağın altında. Bak orada çıkıyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak. Oo, toprağı altına aha düştü lan. Oo, bak bak. Oha. Adama bak. Oha tuttu. <laughs> Adam karı gibi bağırıyor lan. Oha. Oha. Oy abi ben bu gitsem önüme bir şey çıkarsa hemen giderim. Aha. <laughs> Aha. Adama bak. Oy. <laughs> Oha. Evet arkadaşlar. Aha aha. <laughs> Abi çok komik ya. Bak tuvalete çıktı bak bak. Hmm. <laughs> Aha. Oy abi çok korkunç. Oha. Oha. Hı. <laughs> Adam kaçtı. Ya abi niye buraya geliyorsunuz o zaman? Aha. Aha. Şu an korkunç bir durumdayız. Aha. Aha.
Aa, oha. Oha. O da bak. Oha. Aha motora kaçtılar. <laughs> Abi defa salla ya. Oha. Oha. Aha. Aha.
Ali
Aha. Aha. Aa. Hı. Çok oha adam adam. <laughs>
Açıbi.
Evet. O ne? Arkadaşlar. Daha çok var. Çok değil de. Aha polis yakalandı. Polis yakalandı. Aha. <laughs> Ne diyor ya bu? Ah. Şey geçtik. Odacı şeyi. İki normal odakta anlatıp Evet, evet arkadaşlar. Bitti. Bir video sonuna geldik. Umarım beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Zil butonuna basarak onu takip edin. Yine arkadaşlarımızla video beğenin. Zil butonuna basarak o da hep takip ederseniz. Görüşürüz.